Philips'in lezzetlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bugün bir sürprizimiz var size. Çift hazneli Philips Airfryer. Bugün aynı anda size iki yemek pişireceğim. Anadolu'nun çok sevdiğim geleneksel yemeklerinden olan soğan dolması yapacağım. Böyle nar ekşili bir haznede soğan dolması pişireceğim. Öbür haznede de yine Antep'in çok sevdiğim kahke dedikleri çıtır gevrek çöreklerinden pişireceğim. Şimdi ilk önce soğan dolmasıyla başlıyoruz. Aslında soğanlar ben önceden haşladım, kabuk kabuk ayırdım ama siz birazcık daha böyle elips şeklindeki soğanları kullansanız daha iyi olur. Bunlar birazcık fazla yuvarlaktı. Şimdi soğanları haşladım. Yaprak yaprak ayrıldı. İçine hep bildiğimiz o kıymalı pirinçli içten hazırlayacağım. Bunun için bir dana döş kıymam vardı. 200 gram kadar. Pirincimi ilave ediyorum. Onu da şöyle bir çay bardağı kadar ilave ediyorum. Bu arada eğer isterseniz siz bulgur da kullanabilirsiniz. Çok yakışır. Ben bulguru dolmalara da çok yakıştırıyorum. Şimdi sıra geldi baharatlara. Hani diyoruz ya yemeğin ziynetine. O zinetlere ben de bayılıyorum. Ne koyalım? Şimdi bir kere bir tuz. Ama az koyuyorum gördüğünüz gibi tuzumu. Sonra karabiber. Bunların hepsini taze çekip kullanıyoruz. Baharatlar o zaman aromalarını çok daha güzel verebiliyorlar ve siz de hissediyorsunuz. Şimdi biraz kimyon. Kimyonu çok koymuyorum dolmaya. Eğer köfte yaparsam köfteye daha fazla koyuyorum. Kırmızı pul biber veya toz biber de kullanabiliriz. Ben pek acı da sevmediğim için çok fazla acı da kullanmıyorum. Bir de tabii ki sarımsak çok yakışıyor. Şimdi buna isterseniz siz maydanoz da ilave edebilirsiniz ama genelde Anadolu'da böyle daha çok maydanozsuz, dereotsuz soğan dolmasını hazırlarlar. Sonra sosuna da nar ekşisi koyacağız. Şimdi artık yoğuralım. Birazcık da domates salçamız vardı. İlave edelim. Şimdi Philips Airfryer'ın, çift hazneli Airfryer'ın bir tanesinde böyle bir basketi var. Ben buna basket diyorum. Şöyle kulplu. Bütün sulu yemeklerimi, güveç türü yemeklerimi bunda pişiriyorum. Şimdi bunun içine önce soğan dolmalarını dolduracağım ve içine dizeceğim. Bir ucuna koyuyorum. Sonra sanki yaprak sarar gibi sarıyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi soğan dolmalarımızı sarıp sarıp bu basketin içine yerleştiriyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi sonuncu dolmamı da doldurdum. Soğan dolmasının sosunu yapacağım. Şimdi dolmaların tam üstüne çıkacak kadar, asla çok fazla değil, normalde hep böyle pişiririz. Bir kere suyumuzu koydum. Nar ekşisine bayılırım. Siz de birazcık rengi koyulaşır ama nar ekşisinin lezzeti olağanüstüdür. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Bir de salça, biber salçası içine, domates salçası dışına veya domates salçasını iç harcına, biber salçasını da dış harcına koyabilirsiniz. Şimdi harika oldu. Şöyle iyice ezelim sosunu. Gayet pratik, çok kolay, eski bir lezzet, kadim lezzet diyoruz. Bir Anadolu lezzeti yapıyoruz. Şöyle de çırpalım. Şimdi evet, kenardan sosunu döküyorum. Soğanın kendisi de sulanacak ve ondan sonra içi de sulanacak tabii. Dolayısıyla şöyle tam göstermek istiyorum. Tam üstüne çıkacak kadar koydum. Şimdi biz dolmayı yaparken <laughs> dolmalar dağılmasın diye ben o kadar alışkınım ki üzerine mutlaka kapak kapatıyorum. Bu dünyanın en modern aletinde de pişirsek, cihazında da böyle dolmanın üzerine kapak kapamadan olmaz. Şimdi Airfryer'ın bu büyük haznesini alıyorum. Gördüğünüz gibi büyük hazne burada. Şimdi büyük haznenin içine gördüğünüz gibi ben buna güveç kabı diyorum. Bütün sulu yemeklerimi bunda pişiriyorum. Bunu yerleştiriyorum. Sonra efendim yerleştirdik. Şimdi soğan dolması hazır. Şimdi Antep gevreğini yani kahkeyi hazırlayacağım. İkisini bir arada pişireceğim. Kokular birbirine karışmayacak. Bir anda iki yemek de ortaya çıkacak. Şimdi kahkeyi hazırlayalım. Susamlı Antep gevreğini yani kahkeyi çok severim. Çünkü niye? Uzun süre saklanabiliyor. Bir kavanoza koyuyorsunuz. Bir tarafta duruyor, gelene gidene ikram edebiliyorsunuz. Hıyır hıyır ve çıtır çıtır. Şimdi ben ne kullanacağım? Özellikle zeytinyağı. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama zeytinyağı da çok yakışıyor kahkeye. Sonra su, katı yağ kullanmıyoruz. Kimi zaman yumurta da katıyorlar köy kahkelerinde. Özellikle yumurta da çok katıldığını gördüm. Katı yağda, ama ben sıvı yağ veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Su kullanıyoruz, yumurta kullanmıyoruz. Dayanıklı <laughs> hıyır hıyır bir hamur hazırlıyoruz. Şimdi ben bu pekmezle olan bir aşkım var diyeceğim size. Pekmezi çok seviyorum. Pekmez kahkeye de katılır ayrıca.
Olağanüstü bir lezzet katıyor. Zaten şeker katmamız lazım çok az. Bu böyle bir hamur işi. Tuzlu ama şeker de katılıyor. Şekeri az katıyorsunuz. Bir kaşık şeker, bir kaşık pekmez. Pekmeze bayılıyorum ben de. Şimdi bunun tuzunu katmak lazım. Biz çünkü tuzlu bir hamur işi hazırlıyoruz. Tuzumuzu ilave ettik. Şimdi gelelim bir kere kahkelerin ayrılmaz eşlikçileri mayana dedikleri rezene. Bu rezene kabuklu olarak da alıp dövebilirsiniz, toz olarak da alırsınız. Bütün stüdyo rezene kokuyor. Biz efendim tohum halinde aldık ve biraz dövdük. Rezene yani mayanasız kahke olmaz. Böyle bir bolca da katıyorum ben onu. Çörek otu katabilirsiniz. Ben böyle baharatlı, içine çeşitli malzemeler katılmış çöreklere bayılırım. Böyle farklı farklı aromalar var içinde. Şimdi susama sıra geldi. Aslında küncü, kabuklu küncü dediğimiz yani ya da kabuklu susam dediğimiz küncü olsa o harika olurdu. Ama biz beyaz susamı kavurduk. Gördüğünüz gibi tavada ve yarım su bardağı kadar da susamı ilave ettik. Şimdi en sonunda bir de karbonatımız var. Çok az, bir çay kaşığı kadar koyuyoruz karbonatımızı. Şimdi sıra geldi tüm bu sıvıların üzerine unları ilave etmeye. Şimdi hamuru gördüğünüz gibi tezgahın üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan şahane bir hamur oldu. Şimdi bu hamurdan şöyle kabuklu ceviz kadar parçalar koparıyoruz. Önce yuvarlıyoruz. Dinlendirsek daha da iyi olurdu. Sonra bunları şöyle baş parmak kalınlığında getiriyoruz ve uzatıyoruz. Sonra da iki ucunu şöyle birleştiriyoruz. İşte kahkeler yani Antep gevrekleri hazır. Devam edelim. Şimdi sonuncu kahkeyi de hazırladık. Hamurumuz yine var. İster buzdolabında tutun, ister ikinci fasılda pişirin. Şimdi ikinci haznemiz burada. Şimdi bunun içine kahkelerimizi yerleştiriyoruz.
Şimdi kahkeleri de dizdik ve ikinci hazneyi de yerine koyuyoruz. Şimdi airfryer'ı çalıştırıyoruz. <laughs> Şimdi açtık. Burada soğan dolması var daha büyük haznede. Soğan dolmasını 160 derecede zaten Home ID uygulamasından da bu dereceleri, dakikaları görebilirsiniz. Şimdi ilk önce soğan dolmasının derecesini ayarlayacağız. Açtık, burada 180 derece 20 diyor. Biz 160 derece, dolma böyle biraz daha yavaş pişsin. 20 dakikaya ayarlayalım. Burada dereceler var. 160 derece. Dakika 20 dakika zaten onaylıyoruz ve başlatıyoruz. Soğan dolması pişiyor. Şimdi gelelim Antep gevreği kahkeye. Şimdi Antep kahkesini 180 derecede 15 dakika pişiriyoruz. Evet, kahke de pişiyor, soğan dolması da pişiyor. Nasıl ama? Hazır mısınız? Şimdi çıkarıyoruz efendim soğan dolmamız. Şimdi üzerine bir porselen tabak kapatmıştık. Onu alalım şöyle. Aman aman aman. Evet. Şimdi dolmalarımızı çıkaralım ve tabağımıza alalım. Mis gibi koktu. Efendim bu çok geleneksel soğan dolması. Bayılırım. Ne kadar da bizim kalabalık aileye uygun. Kaç tane parça çıktı burada. Şimdi birazcık da şöyle, ben buna kuş kondurmak <laughs> diyorum. Son süslemelerimizi yapıyoruz ve ondan sonra da Antep gevreğine bakacağız. Onlar da piştiler. Aynı anda pişti gördüğünüz gibi. İsterseniz arada sırada çıkarıp kontrol edebiliyorsunuz. Sıcaklığını geçirmiyor o zaman da ve yine aynen kontrol ettikten sonra pişirmeye de devam ediyorsunuz. Soğan dolmamız harika oldu. Bunun üzerine birazcık daha nar ekşisi bence harika olur. Şimdi ikinci hazne. Evet, bakalım kahkeler. Rezene koktu burası, mayana. Bakar mısınız ne güzel kızarmış. Kahkelerimizi de çıkardık. Onları da koyuyoruz. İsterseniz ikinci postada hamurun geri kalanına da devam edebilirsiniz. Harika. Teşekkür ederiz. Airfryer. Teşekkürler. Şimdi şunu bir göstermek istiyorum ama. Şöyle bakayım. Evet. Koku da harika. Şöyle. Pekmez inanılmaz yakışmış. Tam istediğim gibi hıyır hıyır olmuş. Efendim afiyeti şeker olsun. Hep güzel günleriniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.